I thought so. I fly you from Korea to Kentucky, and you ain't got a guarantee.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Duyduk duymadık demeyin. Seven ve 3D şarkısıyla dünya müzik sektöründe kendine büyük bir yer edinen, Amerikalı sanatçıları gerisinde bırakıp sektörde en çok tüketilen sanatçılar arasında bir numaraya oturan JK'in yeni albüm duyurusu bugün geldi. JK'in 3 Kasım'da yayınlanacak olan yeni albümünün adı GOLDEN. Bu albüm BTS'in altın maknesi ve solo sanatçı Jungkook'un altın anlarından ilham alınan bir albüm olacak. Albümde Seven ve 3D'de dahil olmak üzere 11 şarkı var. Yani 9 yeni şarkımız var. Ben birkaç şarkılık mini albüm yayınlar diye düşünüyordum ama 11 şarkılık full albümle gelmesi beni aşırı mutlu etti. Birçok sahne performansı ve içerik hazırlamış. İlerleyen günlerde detaylar paylaşılacak. Ben de sizinle paylaşacağım burada. Ön sipariş 4 Ekim saat sabah 5'te açılıyor. Albümdeki şarkıları, JK'in tarzını, çekimlerini, gelecek klipleri, içerikleri iple çekiyorum. Birçok müzik tarzı denemek istediğini söylemişti. Bu albüm onun altın tarafını gözler önüne serecekse daha önce de dediğim gibi JK'den normal bir albüm beklemeyin. Bizi duygudan duyguya sürükleyecek. Sektörü daha da şok edecek. Albümün adının GOLDEN yani altın olması tam da beklendiği gibi. O sektörün ve BTS'in altın maknesi olarak anıldığı yıllardır. Ona Golden Maknae ismini grubun ilk zamanlarında her şeyi yapabildiği için idolü Namjoon abisi tarafından verilmişti. Bu kelime onunla bütünleşen ona özel bir tanım haline geldi sonraları. Altın gibi çocuk o. JK daha önce bize annesinin ona hamileyken rüyasında yağmurun altın renginde yağdığını ve dokunduğu her şeyi altına çevirdiğini de anlatmıştı. Altın gibi bir albüm gelecek, hazır olun. BTS'in resmi hesapları JK'in solo albüm kapağıyla süslendi bile. JK dün dediği gibi gerçekten bize çok kolay spoil veriyor ama biz çok uçuk şeyler düşündüğümüz için anlamıyoruz. Albümüm yolda demişti burada. Bugünkü yayınında da bir ARMY'nin yorumunu okuyup he he Golden Maknae deyip güldü. 3D için Music Bank'te sahne alacak olmasından başka promosyon takvimi gelmese de yayınlarda sık sık çok çalışıyorum, devamlı pratik yapıyorum, çok meşgulüm deyip duruyordu. Albüm burnumuzun dibinde. O 9 yeni şarkı içinde acaba abileriyle bir işbirliği de var mıdır? İdolü Namjoon abisiyle bir şarkı yapmış mıdır? Ya da beklemekten kuruduğum Taekook işbirliği bu kez gelir mi dersiniz? Ben asla umudumu kaybetmem. Bir kez daha bekleyeceğim. Yarın bize göre saat 15'te Azerbaycan saatiyle 16'da Weverse üzerinden canlı yayın randevusu verdi bize. Bizimle kesin yarın spoiler'i anlamadığımız için dalga geçecek. Ayrıca bize aşık olan bu çocuk 3 günlük Station Hate yayınıyla yetinmeyip 2 gün daha ekledi. Biri yarın sabah olacak. Bu yılın sonunu JK ile başarılara imza atarak geçireceğiz. Ben albümdeki 7 numaralı şarkıyı seçiyorum şimdiden. Siz de bir şarkı seçin. Bakalım şansımıza ne gelecek. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. İyikilerimi sizi uğurluyorum.